Merhaba arkadaşlar. Kopaonik'teki gezi programı ile ilgili bilgilendirme videomuzda ikinci kısma hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Şimdi en son kaldığımız nokta buradaki ücretlendirmelerle ilgili bir bilgilendirme yapacaktık size.
Biz Kopaonik maceramızın sonuna geldik. Burada neler yaşadık, nelere ne kadar fiyatlar verdik o konuda bilgilendirelim. Öncelikle Ski Pass diye bir olay var. Bunu ister yarım günlük, ister tam günlük, isterseniz gece kayağı diye bir sistem de var. Bir gün artı gece kayağı şeklinde de alabiliyorsunuz. Aşağı zaten yazıyor olacağız fiyatları ve saatlerini bize söylenen kadarıyla. Biz bir gün artı gece kayışı şeklinde aldık. Öyle daha hesaplıya denk geliyordu. Ve bu şekilde kişi başı 5700 dinar tuttu. Onun haricinde ekipman olarak biz sadece baton yani sticks, burada o şekilde söyleniyor. Kar botu ve kayak.
Evet.
Bu üçünü.
Bir de kask.
Bir de kask. Evet, bir de kask. Bunlar zaten paket halinde burada. Biz bu üçünü Bio Sports mu? İsmi oydu sanırım. Yine yazarız.
Hayır, o birçok spor mağazası gibi bir spor mağazası ismi de toplam olarak aldığımız mağazada kişi başı 2100 lira kadar bir 2100 dinar kadar bir bedel ödedik kişi başı.
2100 Dinar. 2100 dinar. Evet. En uygunu oydu yani bize göre. Zaten video içerisinde kayak merkezine dair görüntüleri paylaşıyor olacağız. Yine oradan da kontrol edebilirsiniz, gezimizi görebilirsiniz. Dönüş olarak da nasıl buraya Belgrad'dan geldiğimizi açıklamıştık. Kopaonik'ten Belgrad'a gidiş bir tık zorlu. Neden zorlu? Çünkü Belgrad'da bir otobüs terminali var. Oranın içerisinde bir ticket office var. Orada gayet güzel anlaşıp derdinizi anlatıp otobüsünüze biniyorsunuz. Evet, burası otogar. Kopaonik Otogar. Sol tarafta çıktığınızda sağ tarafa doğru yürüyerek videolarda göreceğiniz han gibi bir kapıdan geçiyorsunuz. O kapıdan da kayak pistine doğru ilerleyebiliyorsunuz. Hem kafeler hem kayak pisti yer alıyor. Ya o han gibi kapıdan geçersiniz, buraya ulaşırsınız ya da Gorski Otel çıkışından da otogara ulaşabilirsiniz. Burada maalesef İngilizce bilmiyorlar ve bir merkez yok. Sadece otobüsler sıra sıra dizlenmiş, konumlanmış vaziyette. Kişiler de şoförler ve <laughs> ya da güvenlik görevlileri, onlar da İngilizce bilmiyorlar.
Hmm.
Bir de ticket office olmadığı için otobüslere binerken ücret alındığı söylendi. Bunu yarın deneyimleyeceğiz. Yine bu videoya ekliyor olacağız muhtemelen.
Evet.
En erken otobüs saati ise Kopaonik'ten Belgrad'a 1.30.
Saat 1.30'daydı. Öğlen 1.30.
Evet.
Sonra 2.45'te var. Ondan sonrasında çok hatırlamıyorum ama 5 gibi bir tane daha var herhalde.
En son 5.30'da 5.30 gibi var.
5.30 gibi var. Onun da sitesi var.
Yani
Sitesini paylaşacağız videonun alt kısmında.
evet, orada da en azından güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani 2 saatte bir araç var gibi düşünebilirsiniz. Kopaonik'ten Belgrad 5 saat sürüyor. Bunu tekrardan belirtelim. Gece görüntüsü de bu şekilde gayet keyifli, gayet değer mi? Bence değer. Kaymayı seviyorsanız kesinlikle deneyimlemelisiniz.
Pistler uzun ve harika yani. Kayma keyfi gerçekten çok yüksek. 4 numaralı pist çok tehlikeli.
<laughs>
Profesyonel değilseniz uzak durmanızı tavsiye ederim.
Bulaşmayın. <laughs>
Diğer pistler nitekim daha güzel. En zevklilerinden biri de 7 numaradır. Orta seviye ve başlangıçlar burayı tercih edebilir.
Evet. Tekrardan etrafı bir çekelim. Sen çek böyle. Club'lar da var yine burada. Kafeler de var.
Ama şu anda bu kafe çok aktif değil yani. Daha çok merkezdeki kısım daha aktif.
Evet, aşağıdaki kafeler ve restoranlar daha aktif. Yalnız burada da zaten 7 nolu pistte sadece kafe ve club var. Şu an müzikler geliyor. Biz de test edeceğiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kopaonik kayağa yeni başlayanlar için çok güzel bir alternatif. Burada pratik yapmak isteyenler için büyük bir alanın etrafı bariyerlerle çevrilmiş. Bu alanın hafif bir eğimi var ve alan boyunca yürüyen bir bant var. Bu sayede kendinizi test etme imkanına sahip oluyorsunuz.